Kırk yılın malzamı gayrı adam. Yaroslan susun yetiş. Bu gençliğin son yar bir ihtiyarlı kız baharı solmadan yetiş N'olur gel yetiş, o iyi gayrı yer yetiş Ben ölürüm dost yetiş seyran Neyden bir bakışın beni eyledi hayran Yar dört yanımı sardı neydi mevkarı hicran kız Beni parça parça bölmeden yetiş Gayrı gel yetiş Oy ne olur yar yetiş Öldüm ya bu sen yetiş Geldi bizim elin yer bahar yazı Kız görsen ötüşü dur nasıl kazı Yer kazı Sinken geriyim yavru ben ödem hele yar pozu kız yaz baharın sonu gelmeden yetiş Gayrı gel yetiş oy ne olur yar yetiş Kaldım bu ellerde gel de yar yetiş Çengerim ligi yavru dereden hele yar puzu yolum yolum yoluna da yetiş. Gayrı gel yetiş oy öldüm öldüm sen yetiş. Gayrı ne olur yar yetiş <laughs> Hele gel de gör bizim köyü Yer koyun kuzu sardı dağı yayda ben ölürüm yayda ayı Ekinler sardı yavru benem süsler olayı kızar payı küşneyi yollada yetiş Gayrı gel yetiş ne olur yetiş. De gel yetiş Kaldım kurbet elde gayrı gel yetiş Ey kimler sarardı yavru Ben ödem süsler o ayı kızar küşleyi üçleyi yolladay etiş gel yetiş Ne olur yer yetiş Gel dese yetiş <laughs> Gözlerimi yolda koyma gel gayrı Yara kıkma bu gözlerinden sel gayrı Neydin sel gayrı Azrail kapımı çalmadan bari kız perişan yoksun ölmeden yetiş Gayrı gel yetiş Ne olur ne olur gel yetiş Mecnunlara döndüm yavru gel yetiş Azrail kapımı neydim çalmadan bari kız Perişan yoksun ölmeden yetiş Gayrı gel yetiş Yavru kurban gel yetiş Yar gözlerim yolda kaldı gel yetiş